Ben kazanacağım.
Merhaba. Hayır, ben kazanacağım.
Hayır, ben kazanacağım.
Başlasın o zaman. Üçte biter.
Tamam.
<laughs> bir sıfır, kalk topunu yerine koy.
Bir sıfır.
<laughs> Kımıldatmadan hiçbir şeyi.
Bir sıfır öndeyim.
<laughs>
İşte bu.
iki sıfır.
İki sıfır.
Çubuğu oynatmayın.
İki bir.
iki bir mi oldu?
Evet.
Evet, ben düşürdüm.
Çok güzel.
Üç bir. Üç bir.
Tamam, tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Yer değiştirin. Şimdi diğeriniz maviye, diğeriniz kırmızıya geçin. Adil olsun diye.
Abi bunu mu yap?
Evet, yer değiştirin şimdi. Geç yerine. üç, iki, bir, başlar. Oo, bir sıfır Rüzgar.
Devirdim bir bir. İki bir. İki iki. Üç iki.
Ben de yaparım.
Üç iki. Baba üç iki oldu.
Kim önde üç iki?